Kolay gelsin. Yardıma ihtiyaç var mı? Var. Oldu. Sen kal canım. Ben bir de çamaşır yıkatacaklar biz orada. Yün yıkatacaklar. Kolay gelsin cümleten. Ne? Ne? Gel ne? Çamaşır mı yıkayayım? Ne bu ne? E sen yıka abicim ya. İş bitince haber ver. Ben röportaja gelirim. Eyüp. Güzelim sen yardım et. Çamaşırları yıka, o yünleri iyice sık. İşin bitince haber ver. Ben gelirim. Yukarıdayım ben. Ağacın oradayım. Ya bak böyle melil melil ya. Aman be Eyüp be. Aman be kardeşim ya. Batman'a bağlı Kozluklu'ya bağlı Armutlu mevkiinde ablalarımız akarsuyun orada çamaşırdır ve yündür yıkıyorlar. Nasılsınız? Yanınıza gelmek için yapılacak şey basit. Hep senin yüzünden. Bunlar hep, hep, hep sen açıyorsun bu işleri başıma. Yeri geldiğinde ekibiz değil mi? Ekibiz yeri geldiği zaman. Elimde kamera, ekipmiş. İşleri yapan benim. Sen sadece çekiyorsun, ondan sonra havana atıyorsun. Ekibiz. Sen zorluklarda yoksun abicim. Kolay gelsin efendim. Aa! Demek ki neymiş? Kar suları soğuk oluyormuş. Kar suyu mu bu?
He.
Ha?
He he.
İsim?
Seher Demir.
Seher Hanım sizin?
Gülsüm Demir.
Gülsüm. Kardeş misiniz siz?
Yok. Yengem oluyor.
Yengen?
Evet.
He.
Siz görümce mi oluyorsunuz?
Evet.
Evet.
Maşallah manzaranın güzelliğine bak. Gelin görümce, bahçelerde börülce, çamaşır yıkar, gelin görümce mi olmuş burada? Ne zamandan beri buradasınız?
Bir saat oldu.
Öyle sabahtan beri çalıştım aman belim koptu durumu yok yani.
Ha. Yok.
Yok, iyi.
Sabahtan beri eve çalıştım. Şimdi buraya geldim. Hamur yaptım.
Bitmiyor mu? Hanımların işi bitmiyor mu?
Yok.
Neler yaptınız?
Sabah kalktım. Koyunlara sardım. Sonra yemek yaptım. Sabah yemeği.
Tandır.
Tandır da yaptım.
Tandır ekmeği. Görümce yardım etmiyor mu?
Yok, etmedi.
Biraz cadı mıdır senin görümcen?
Yok.
Kız niye cadılık yapıyorsun? Yardım etsene yengene.
Bilmiyorum.
Öbür işleri yap.
Nasıl bilmiyorsun?
Vallahi ben.
Bekar mısın?
Evet.
Yarın öbür gün isteyecekler seni. Taliplin sormayacak mı? Bu kız tandır yapabiliyor mu? Yemek yapabiliyor mu? Koyun sağabiliyor mu?
Yemek yapabiliyorum. Koyun da sarmayı biliyorum.
Niye yengene yardım etmiyorsun?
Ediyorum her sabah.
Sabahleyin yardım etti benimle.
Sen de ablacığım az önce dedin yardım etmiyor.
Hamur yapmayı.
Hamur yapmayı bilmiyor.
Hamuruna bir tek. Ha, bilmiyor hamur yapmayı.
Yok.
Un, üstüne su, mayalıyorsan 2 saat bekletiyorsun. Mayalamıyorsan ellerine yapıyorsun o işi. Yoğuruyorsun.
Onu yengem yapıyor.
Yünleri niye yıkıyorsunuz? Bunları yorganın içinden mi çıkardınız?
Ha. Bugün de bir tane yaptım. Dün yıkadık, bugün yaptım geldim.
Yani kışlık yorganları çıkartıyorsun, bunları yıkıyorsunuz, sonra kuruyacak.
He.
Çamaşırları da yıkamışsınız.
Yıkıyoruz.
Sabunla mı, deterjanla mı?
Sabunla, ellerimizle. <laughs> Çamaşır makineye.
Tanıştıralım, işte çamaşır makinesi karşımızda.
He.
Allah'tan su parası yok be abla. Şehirde yaşadığınız zaman bir de su parası var.
He.
Ama makine yıkıyor onlar.
Makine yıkıyor.
İster miydiniz bir makineniz olsun, bu çamaşırları o yıkasın?
Tabii ki istiyoruz. Kim istemez?
Siz evlendiğiniz zaman ister misiniz bir çamaşır makineniz olsun evde de çamaşırları makine yıkasın?
Evet.
Demek ki damat adayları önce çamaşır makinesi mi alacak sizi istemeden önce?
He.
Ha! Hadi yardım dedik, boşa gitmesin. Abla kolay gelsin. Nasılsın? Neniz oluyor?
Bir şeyimiz olmuyor.
Nasıl bir şeyiniz olmuyor?
Buralıdır.
Onun için mi sırtını döndünüz kadıncağıza? Kolay gelsin. Siz de bu ablalar gibi bir saat önce mi geldiniz buraya?
Bir saat. 3 3.
3 saattir yalnız mı çalışıyorsunuz?
Yalnız.
Yok mu görümcedir, eltidir?
Yok. Var.
Onlar yardım etmiyorlar mı size?
Yok.
Etmiyorlar.
Yok.
Size mi attılar bu işleri?
He.
Siz de yün yıkadınız.
Dün yıkadım burada.
Nerede kuruyor? Evde mi kuruyor?
Burada.
Burada kurutuyorsunuz gene.
He.
Çamaşırlarınızı haftada bir mi yıkıyorsunuz?
Her gün, her gün, her gün yıkalı.
Her gün. Abla çok memnun oldum size tanıştığıma.
Sağ ol.
Varsa bir çamaşırınız yardım edeyim.
<laughs> Yok yok.
Elleriniz donmuş vallahi. Bir çiğneriz canım yani. Şehirlerdeki hanımlar bazen çamaşır makinesini çalıştırmayı bile böyle eziyet sayarlar. Bazen ama.
Keşke bizim olsaydı da.
Çamaşır makinemiz olsaydı.
He.
Ama şimdi çamaşır makinen olacak. Yok efendim düğmesini aç işte, kapağını aç, çamaşırı koy. Deterjanı ayarla, programla. Bir de en son düğmeye parmakları kopuyor insanların ya.
Yok ya.
Kardeş, detayları ben alacağım, şunu sen çiğneyeceksin. Öyle yağma yok abicim ya. Efendim Batman turumuz devam ediyor. Neyi alayım? Gel. Gel, detayları alırım ben. Çiğne sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.